Sevgili kardeşim hoş geldin. Sefa getirdin. 2024 LGS yolculuğu kardeş matematikte süratli bir şekilde devam ediyor. Ne yapıyoruz güzel kardeşim? Daha önce çıkmış bir sorunun benzerini çözüyoruz. Kardeş matematikte zaten ya çıkabilecek sorular çözülür ya da çıkmış sorunun benzeri çözülür. Neden? Çünkü şunu biliyoruz ki 2024 LGS çıkmış sorulara çok yakın gelecek. O yüzden çok iyi anlaman lazım bu soru kalıplarını. Yani şu soru kalıplarını bile öğrensen belli başlı şeyleri yapabilirsin artık. Yaklaş buraya. Şimdi arkadaşlar çok kolay bir sorudur. Hocam bu soru gelir mi? Niye? Neden gelmesin? Ya daha önce gelmiş, LGS'de gelmiş. Yine niye gelmesin? Denemede veya LGS'de tabii ki yine tekrar karşına gelebilir. Önemli olan o değil. Şimdi bazı arkadaşlar burada mesela soru çok uzun değil, kolay zannedebilir. Hayır kardeşim. Bu da çok yanlış bir algı. İşte kısa soru kolay olur, uzun soru zor olur. Hayır. Biz tam tersini söylüyoruz. Sorular uzadıkça, şekil girdikçe sorunun içine veya daha çok böyle yazı girdikçe daha da kolaylaşır. O yüzden bu ön yargımızı da lütfen kıralım artık. Şimdi yapacağımız olay ne? Şöyle bir baktık. Nedir bu çözümleme? Çözümlemede ne var? Tahterevalli var. Ne diyorduk? Tayyare taktiği. Hocam ben onu bilmiyorum. O zaman videolarımızı izle. Güzel kardeşim. Bunu çok anlattık. Müthiş bir şekilde anla diye. Tahterevalli. Ne demek o? Bir taraf artınca diğeri azalır. Bir taraf azalınca diğeri artar. Bak şurada sana bir anlatayım istersen hızlı bir şekilde. Şimdi örneğin baktığımız zaman diyelim 823 çarpı 10 üzeri 7. Bu neye eşit? Şu şekilde yazabilirsin bunu bak. Diyelim 0 tam binde 823 dedin. Ne yaptın şu an sen? 1, 2, 3. Bu sayıyı 3 defa küçülttün. O zaman bunu ne yapacaksın? Bak bir tarafı 3 defa küçülttüysen diğer tarafı 3 defa arttıracaksın. Yani burayı. 10 üzeri 10. Mantık bu. Burada da aynı şeyi yapacağız. Şimdi şöyle bir sayımız var. İşte 0 tam neyse 0 0 12 demiş. Çarpı 10 üzeri a ifadesinin değeri 1000'den küçükmüş. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor. Dikkat et. Şimdi bu ifade 1000'den küçük. Tamam mı? Ve en büyük dediği için bir kere A'nın alabileceği en büyük değer dediği için birkaç tane yöntem var bunun. Bir, şıklardan gidebilirsin. İşte hocam önce 9'u denerim, sonra 8'i denerim. Olur. Şıklardan giderek yapabilirsin. Ne demek hocam bu? Mesela A'ya 9 koyarsın. İşte istersen şurada bir deneyelim. A'ya 9 koyduğumuz zaman bak sayıyı yazalım önce. 1, 2, 3, 4, 0, 10 üzeri 9. Şimdi ne demek bu? Şunu bir virgülden kurtarmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Değil mi? 12 çarpı, bak 6 tane büyüttüm. O zaman diğer tarafı 6 tane küçültüyorum. 12 çarpı 10 üzeri 3. Bu nedir? 12'yi yaz, yanına 3 tane 0 koy. 1000'i geçti. O yüzden A9 olamaz.
Tabii ki bu soruyu böyle yapabilirsin. Veya şöyle de yapabiliriz. Şimdi ben buranın 1000'den küçük olmasını istiyorum ve en büyük dediği için haliyle bir kere bunu virgülden kurtardım. 12 yaptık. Yanına bir de 0 koyduğumda 120. Bak şu an 1000'den küçük. Ama bir 0 daha koyarsam 1000'den büyük oluyor. O yüzden bu böyle kalacak. Peki yan taraf ne olacak? 10 üzeri 0 olacak haliyle. Şimdi şu A'yı bulalım. Burayı 120 yapmak için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 defa bunu büyütmedik mi? Evet. O zaman tahterevalinin bir tarafını 7 defa büyüttüysen diğer tarafı 7 defa küçülteceksin. Yani bu A'nın 0 olması için ne olması lazım? 7 olması lazım. Demek ki buradaki A en çok ne olabilir? 7 olabilir. Gelirsin 7 işaretlersin. Mevzu bu kadar. Başka bir şey yok. Dediğim gibi ya şıkları deneyeceksin tek tek ya da bu şekilde biraz böyle mantık yürüteceksin. Tamam mı güzel kardeşim? Peki. Haydi görüşürüz inşallah.